Aa Ömer, yanına köpek geldi, gördün mü? İsmini sorsana neymiş? Adın ne senin köpekçik? Hadi bize ismini söyle. Ha. Galiba köpeklerin dilinden anlamıyoruz biz Ömer. Hav hav diyor ama anlamıyoruz değil mi? Hoş geldin köpek. Burası Ömer'in mutfağı. Mutfağına hoş geldin. <laughs> İnce mi geliyor? Aa, nasıl ince geliyor? Tamam. Sen çok ince bir köpekmişsin. Öyle diyor Ömer. Yok, ben beğendim Ömer. Güzel köpek bu, güzel çok. Evimize aldık biz bu köpeği değil mi? <laughs> Ömer! Yarış başlayacak şimdi, tamam mı? Sayıyorum. 1, 2, 3. Yarışın. Koşun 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 koşun. Ömer çok hızlı gidiyor. Bu at da çok hızlı gidiyor. Oo, Ömer çarptı. At da yanında. Aa, at durdu. Ömer de durdu. Galiba yarış baştan başlayacak. Ömer, tekrar başlatıyorum. 1, 2, 3, başla. Yarış başladı. Ömer ve at arkadaşı yarışıyorlar. Yarışın, koşun, koşun, koşun. Devam edin, koşun. Oo, Ömer kazandı. Alkış.
At da kazandı.
At da kazandı. Bu yarışın kazananı herkes. Herkes kazandı. Dostluk kazandı.